Davetsiz. Yazan, seslendiren, radyo tiyatrosuna uyarlayan Volkan Kalo. 1. Bölüm. Adalet nedir? Kimin için işler bu sistem? Ceza kanunun hangi maddesi bu suçları örtbas eder? Bazı olaylar mahkeme salonlarında değil, insanın içinde halledilmesi gereken şeylerdir. İnsanlar bazı durumlarda sadece içinden geldiği gibi davranır ve onlar için ne yasa ne bir ceza hukuku işler. Bu sorular dahilinde cezalar insanın içindeki davayı bitirmeye yetmezse o zaman ne olur? Hayatımın o uğursuz döneminde bugün bile hala içimi kavuran o duyguyu canlı tutabilmek için bütün gayretimle savaş veriyorum. Yaşanılan tüm ayrıntılar zihnimde beliriyor, içselleştiriyorum. O günün sabahını unutmam mümkün değil. Bunları yazmamın sebebi meselenin esasına inmek, anlatacak hiçbir şey bırakmamak içindir. Yaşadıklarım hesaplaşma, düzeni bozmayla alakalı bir trajediye dayanıyor. Yok yok, bu böyle olmayacak. Bir yıl öncesinde neler yaşandı, nasıl bu duruma geldim, hepsini bir bir anlatmalıyım. Hiçbir duygu kıpırtısı kalmayacak şekilde noktalamalıyım bu serüveni. Karımın benden gidişini, kızımı yok edişimi, hepsini anlatmalıyım ki bu esaretten ancak o zaman kurtulabilirim. Davetsiz. Yazan, seslendiren, radyo tiyatrosuna uyarlayan Volkan Kalo.